Sen ne yaptığının farkında mısın? Sen az önce ne yaptığının farkında mısın?
Farkındayım tabii. Seni bahtı inandırmaya çalışırken kendim tufaya düştüm. Yok. <laughs> Ne yapmışım ki ben bilmiyorum hiç.
Sen az önce yangın gibi belayı mucizevi bir şekilde tersine çevirdin. Sen hala şu baht saçmalığına inanıyor musun? Ki inanıyorsan da artık bunun tersine çevirebileceğini görebiliyor musun? Ben görüyorum.
O kadar kolay değil ama.
O kadar kolay Ada. İnanırsan kolay. Yani benim sana inandığım kadar sen de bana ve kendine, yani bize inanırsan çok kolay.
Bahtın ne kadar güçlü olduğunu anlattım. Kaç kuşaktır yenemediğimizi de anlattım.
Şu anda ne düşünüyorum biliyor musun?
Ne düşünüyorsun?
Sen ne düşünüyorsan onu.
<sighs> Ama ama çok ayıp. Ofisteyiz Bora Bey, bir gören olur. Her yer cam. Hmm. <laughs> O geçmiyor muydu ya? Ben yanlış anlamışım.
Ada, o geçmiyor. O benim hep aklımda. Hep.
Nasıldık?
Ali.
Ben Ali Bey'i çağırıyorum hemen.
Ne?
O zaman kaldığımız yerden...
Oh.
Tamam, peki.
Gümüşler, ay mücevherlerim, altınlar, soyulduk. Zafer soyulduk.
Hadi bakalım Ada Hanım. Şimdi ne yapacaksın göreceğiz.
Bora Bey, Bora Bey.
Ne oldu Ada?
Bora Bey felaket.
Ne diyorsun? Ne oldu? Ne oldu?
Eve hırsız girmiş.
Nasıl eve hırsız girmiş? Neyi çalmış? Ne çalmış?
Bilmiyorum ki.
Bu kötü baht olmasın. Ada, bu kötü bahtımız olmasın.
Ay Zafer, televizyonu bile almışlar.
Aa! Aa! Nasıl böyle bir şey olabilir ya? Zafer doğru sözün evine girmeye kim cesaret edebilir?
Ne olmuş?
Soyulmuşuz ya abi, hiçbir şey yok ortada, baksanıza.
Aa!
Nasıl oluyor böyle bir şey?
Cüzdan.
Yasemin koş bak bakayım bizim eşyalardan giden bir şey olmuş mu?
Hanımefendi ben diyorum ki benim diyorum mücevherlerim altınlarım gitti diyorum. Siz ne diyorsunuz? Hayır hırsız sizin iki tane elbisenizi ne yapsın?
Aa Belma Hanım ayıp oluyor ama.
O ayıbı ilk önce siz başlattınız hanımefendi.
Çok rica ediyorum, birbirimize didişmenin zamanı değil ya. Ev soyulmuş lütfen.
Kıza da baksana soyulmuşuz.
Ya.
Vah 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 vah.
Tamam tamam ben bu işi çözeceğim. Hemen polisi arayacağım. Ben, ben hemen parmak izi falan gelsinler alsınlar. Ben, ben bunu kaldıramam.
Yok yok baba, polise haber vermek yok, ben halledeceğim. Ben polise haber vereceğim, tamam mı? Ben de.
Tamam.
Ada. Bak iş ciddiye biniyor. Söylesen mi artık hadi. Arkadaşın hırsızlıktan içeriye girebilir, tamam mı? Hadi.
Neyi Bora Bey?
Uzatma diyorum.
Ha, anlamıyorum, neyi söylesen mi? Hangi arkadaşım? Kim o? Ne o? Ne olmuş?
Sen, sen gelsene benimle. Gel gel.
Ne oldu?
Baba polise haber vermek yok, ben haber vereceğim, tamam mı?
Bekliyoruz.
Çaydanlık da yok, hiçbiri yok.
Benim içim rahat etmeyecek. Bakayım bizden giden bir şey olmuş mu?
Üzülme sen.
Hanife bana bir bardak su getir.
Getir kızım getir, getir.
Ay tabii bardaklarımız hala duruyorsa.
Aa, abartma artık canım, o kadar şişeyle içiririm ben sana. Geç şöyle geç.
Ah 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 korkunç.
Ada. Ada içeride iş çığırından çıkıyor, farkında mısın?
Ne işi Bora Bey?
Sen bana Bora Bey dedikçe ben... Neyse. Ada. Senin şu kötü bahtın gerçek olduğunu göstermek için yaptığım minik oyunlar var ya... Onlardan bahsediyorum. Haydi. Yani şu hırsızlık meselesi biraz acayipti. Biraz fazla geldi bana yani, ne bileyim sen... Sen o adamı nereden tanıyorsun? Ben niye bunu daha önce sorgulamadım? Sen o adamı nereden tanıyabilirsin ki? At hırsızı gibi bir tipi vardı. Sen nereden biliyorsun o? Nereden tanıyorsun? Nereden arkadaşın oluyor?
Ne arkadaşı Bora Bey? Hangi adam? Ne diyorsunuz siz? Ben hiçbir şey anlamıyorum.
Hala devam ediyorsun Ada. Biz dün senin arkadaşını gördük. Tamam mı? Ali ile beraber gördük. Hatta televizyon aldık, arabasına kadar taşıdık çocuğun yorulmasın diye. Anladın mı? Şimdi ara arkadaşını getirsin her şeyi. Polis molis karışmasın bak, her şey büyüyecek.
Ne yaptınız? Ne yaptınız? Siz hırsıza yardım mı ettiniz?
Ne bileyim ben, senin arkadaşın diye kıyamadım, ne yapayım?
Bora Bey ne arkadaşı? Hırsız o. Ay siz hırsıza yardım etmişsiniz. Kendi ellerinizle eşyaları taşımışsınız. Saçmalık. Soyulduk, soyulduk. Gerçekten soyulduk.
Sen bi, bi, bilmiyor musun arkadaşın?
Ya Bora Bey Allah kahretmesin. Ay hırsız girmiş gerçekten kendi elleriyle hırsıza yol göstermiş.
Ay.
Hoş geldiniz Ali Bey. Sormayın başımıza gelenleri.
Sorayım ya, ne oldu?
Soyulduk.
Soyulduk mu?
Evet.
Bora nerede?
Aşağıda, mutfakta.
Ben ona bir bakayım.
Ada. <laughs> Çok saçma. Senin bir alakan yok mu yani bu bu hırsızlık? Bak istersen uzatma Ada, ben gerçekten gerilmeye başladım.
Ay ama yok diyorum, siz niye anlamıyorsunuz? Hırsız o.
Bora efendi, Bora efendi ne oldu? Hırsızmış adam. Hırsızmış, almış gitmiş her şey. Ne oldu şimdi?
Bana bak Ada, bu kötü bahtı göstermek için yaptığım bir oyun değildi, öyle mi?
Ah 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 ah. Anlamıyor. Hala baht diyor. Ya hırsız, hırsız o. Soyulduk, soyulduk.
Ciddisin sen yani.
Amcama ne diyeceğiz biz? Babaannemin tesbihini falan da verdik ya.
Bir şey söylemesene. <laughs> Yok ya, işte televizyonu verdik sadece, başka bir şey vermedik. Ayrıca sıkıntı yok. Halledeceğim, sakin ol, sıkıntı yok.
Nasıl halledeceksin?
Halledeceğim oğlum, ben tedbirli bir insanım, bilmiyor musun?
Ne?
Polis.
Yok hayır.
Ha?
Ben o adam giderken arabasının arkasındaki plakaya baktım, hafızaya kaydettim. Sıkıntı yok yani. Sıkıntı yok. Dert yok. Rahat ol. Halledeceğim.
Nasıl yani, ne yapacaksınız siz? Hırsızın yanına mı gideceksiniz?
Hmm.
E ne diyeceksiniz ona? Ya dün bir yanlış anlaşılma olmuş, biz eşyalarımızı verdik size ama geri almaya mı geldik diyeceksiniz. Ne diyeceksiniz? O ne diyecek size? Ay kusura bakmayın, bizim de işimiz başımızdan aşkın, o yüzden karıştırmışız. Alın hadi buyurun geri verelim size mi diyecekler? Anlayışlı anlayışlı.
Evet yani tam olarak öyle olmasa da öyle olacak. Rahat ol. Ha.
Bora Bey tehlikeli, olmaz öyle şey.
Ba- babam geliyor, susun. <clears throat>
Ne yaptın Bora? Hallettin mi? Geliyor mu polisler? Zafer doğru sözün evi dedin mi?
Demedik diyeceğiz şimdi. Diyelim hadi.
Evet baba diyeceğiz ama işler çok lütfen karıştı. İşler çok karıştı baba. Ee, sen ona güveniyor musun?
Tabii.
Babacığım o zaman bana bırak.
Tamam.
Halledeceğim ben.
Tamam. Sen de. Sen de.
Polislere daha çok güveniyorum ben.
Tamam. İş onda. İş sende.
Ben de babacığım.
Tamam.
Ama biz polisi
Tamam.
Ben gidiyorum.
de...
Tamam.
Tamam haydi babacığım. Haydi babacığım.
Hadi gidelim o zaman.
Sen gelmiyorsun.
Hadi gittim ben gel.
Bana bak.
Ben geliyorum.
Ada.
Bora. Bora lütfen gitme, dur.
Neden gitmiyormuşum Ada?
Ne demek neden ya? Adamlar tehlikeli.
Olsun. Olsun Ada. Bahtımıza varmış deriz geçeriz. Hadi sen geri dön.
Dönmüyorum Bora, dönmüyorum. Peşindeyim.
Arkadaş bu ne hızlı bir ilerleme maşallah, nazar değmesin. Ha.
Ben senin şu anda peşimde değil yanımda olmanı isterdim ama sen beni saçma sapan bir şeye inandırmaya çalıştın. Yani ben böyle bir şeye inanacak kadar aptal mıyım Ada?
Aptal mıyım derken e, kuzen yani şeyi de hatırlatırım. E, bu hırsızlara hammallık yaptığımızı. Pek de akıllı bireyler sayıl.
Ali sus. Allah aşkına sus. Duyunca otur.
Heh, duydu.
Bora. Bora beni dinler misin? Lütfen gitme diyorum bak. Hadi dönelim.
Hayır. Dönmüyorum. Sen geri dön.
Ben dönmüyorum Bora lütfen.
Ne demek dönmüyorum Ada? Ya da dönme. Dönmezsen dönme. Paşa gönlüm bilir. Nasılsa istese bile yetişemez.
Yetişemez, bu araba çok beygirli.
Ayrıca sen baht maht diyerek neyi kılıflamaya çalışıyorsun? Ha? Söyle. Ne oldu? Sesin kesildi Ada, ne oldu? Niye sustun?
Ben, ben son dediğini duymadım.
Sen benim hiçbir dediğimi duymuyorsun ki Ada. Sen benim hiçbir dediğimi duymuyorsun ki.
<clears throat> Şimdi kuzen böyle çiftler arasında böyle bir tartışma olunca bir barışma şey anında bir öpüşme olur. O duygunun dışa vurumu olarak. Şimdi yanında da Ada yok. Bana karşı böyle bir öpme duygusu falan yok değil mi?
Ne diyorsun lan? Ne diyorsun kız duyuyor, ne diyorsun? Ne diyorsun? Adacığım ben kapatıyorum, hoşça kal. Ne diyorsun?
Hayır, öpme duygusu var mı diye ben normal bir sordum, öyle öpüş.
Sen hala Selin'i öpemedin mi? Ha? İçinde ukde mi kaldı?
Seninle ne alakası var şimdi? Niye öyle bir konu açıyorsun?
Sen açtın oğlum konuyu, ben mi açtım?
Ben, ben şey yapmadım, hayır ya. Öpmedik ayrıca, öpemedik.
Neyse. Adacığım hoşça kal.
Kuzen basma. Böyle basınca benim şey oluyor. Kuzen.
Güneş, hadi Güneş koş Güneş koş, koş Güneş.
Plakanın kayıtlı olduğu adres burası.
Aa, hadi bakalım.
Araba burada Ali. Hadi kardeşim. Mallarımızı alalım.
Hadi bakalım.
Vay, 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 vay. Kuzen görüyor musun? Kaynanamı seviyormuş. Yemeğin üstüne geldi. <laughs> Çok şanslıyız.
Hayırdır birader? Kime baktınız?
Hayırsa bir tabakta bize hayır birader. Kime baktık biliyor musun? Şu arabanın sahibine baktık. Nerede biliyor musun?
Ne yapacaksın arabanın sahibine?
İçinde bazı emanetlerimiz var da onları alıp gideceğiz.
Ne gibi emanetleriniz var?
Televizyon, melevizyon. İncik, boncuk. Anlarsın ya, bilirsin sen.
Kardeşim sen belanı arama. Çek git.
Bak ben belamı aramıyorum. Ben belamı arasam bu kadar nazik olmazdım. Ben bu arabanın sahibini arıyorum. Nerede?
Ama sen can sıkıyorsun ya.
Ali. Hazır mısın kardeşim?
Tabii kardeşim hazırım.
Diyorum ki arabanın sahibini arıyorum diyorum. Nerede?
Ben de diyorum ki uza. Uza ki hayatın uzasın. Hadi.
Ya diyorsun.
Hadi.
Sen ne yapıyorsun oğlum saçma sapan?
Ha?
Ne yapıyorsun?
Hadi bakalım.
Ben biraz daha nazik olayım. Ben biraz daha nazik olayım size. Bakın televizyon, televizyon kalsın. Zaten bizim televizyon izlemeye vaktimiz yok. Yok değil mi lan? Biz şirketteyiz.
Yok eskisi gibi olmuyor, yok.
Sürekli şirketteyiz biz. Bizim televizyon izlemeye vaktimiz yok. Bir tek bak. Bir tek salı günleri bir dizi var. Kader Çarkı diye. Kader Çarkı diye. Orada Cemre diye bir karakter var. Öyle güzel oynuyor. Bak dizinin reytingleri arttı biliyor musun? Onun sayesinde dizinin reytingleri.
Oğlum sen ne diyorsun lan?
Dizi diyor işte, lafını kestiniz. Kader Çarkı, salı günü.
Tamam tamam kestiniz mestiniz ne oldu be?
Kalabalık geldiler ya.
Nazikleştim. Diyorum ki, diyorum ki size. Televizyon, televizyon kalsın. Bizim babaannemizin bir tespihi var. Bize hatıra, bize yadigar. Onu alalım, gidelim.
Tesbih mesbih bilmiyorum.
Beyefendi elinizde ya.
Beyefendi mi? Ne diyorum ben sana?
Ya güzellikle anlaşmaya çalışıyorum.
Ya bak aklıma ne geldi.
Ne?
Aklıma çok güzel bir atasözü geldi, tüylerim diken diken oldu.
Ne ne hadi?
Söyleyeyim mi?
Ee, söyle hadi.
Canı dayak isteyen keçi çobanın sopasına koşarmış.
Ee, keçi biz mi oluyoruz?
Ama sen gerçekten belanı arıyorsun ha.
Yapma ya.
Ha.
Ali. Ali.
Efendim?
Hakkını helal et kardeşim.
Sen de kardeşim.
Arkamda kal. Sana belamı göstereyim mi? Çok seveceksin.
İki, üç, dört. Önler zaten duruyor. Aha var. Burada var. Buradan benim dört beş tane dişim gitmiş ha.
Üf, kızlar var bu halimizi görse çok üzülür ha. Aha arıyorlar.
Dur. Dur açma.
Ne?
Ne dedin lan sen az önce?
Aha arıyorlar.
Ondan önce oğlum, ondan önce ne dedin?
Kızlar görse çok üzülürler.
Aynen öyle.
Kızım nerede kaldı bunlar?
Yok, yok kesin bir şey oldu. Vallahi kesin bir şey oldu. Ya ben nasıl kaybettim Bora'nın izini?
Saçmalama ya. Bora'nın hızı ve öfkesine yetişebilir mi senin Güneş? Oo, içine bu da ne garibimin.
Of ya, of delireceğim yani. Öyle adamlara bulaşılır mı? Bulaşılır mı öyle adamların, içsiz sapsız adamlar? Allah'ım sen koru.
Sorma ya. Ha, ha, arıyor dur. Ali, neredesiniz siz ya? Öldük herhalde meraktan.
Neredeler? Neredeler?
Ne?
Nene! Ne olmuş? Heh, geldiler hadi.
Ha, geldiler koş. Ay çok şükür.
Aa, çok şükür, çok şükür, çok şükür.
Aa.
Aa!
Aha.
Bora!
Aşkım.
Elif bizi görmesin diye buraya geldik.
Evet.
Ah, ah gel, gel.
Bu ne hal?
Çok acıyor, çok acıyor.
Tamam, tamam gel, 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 gel.
Aman dikkat dikkat aman.
Aa, sana kıyamam. <laughs> Aa,
Aa!
Ne oldu böyle ya?
yavaş, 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 yavaş,
Gel.
Aa! Çok acıyor.
yavaş, gel. Yavaş, yavaş.
Bırak beni, bırak beni, bırak.
Ay aşkım dikkat et dikkat.
Aa!
Aman.
Attı kendini. Ama yani, ah, ah Bora. Ah, gel.
Aa! Tamam.
Tamam, yavaş, yavaş. Gel.
Aa! Aa! Daha da bacağım da çok acıyor.
Tamam, tamam.
Doktor yastığın üstüne koysunlar dedi bacağımda.
Hayır, gel.
Bu ne hal ya? Aşkım çok fena benzetmişler sizi. Ne oldu böyle?
Sen bir de onları gör. Sopayla dövdük.
Tabii tabii tabii.
Geldim. Oh, kıyamam ben sana. Kıyamam ben sana. Ama ben dedim. Gitme dedim. Yapma, bulaşma dedim. İnat ettin gittin. Şu hale bak ya. Aa, aa. Kalk hadi kalk. Böyle olmaz, hastaneye gidiyoruz. Kalk.
Yok yok yok. Oh. Ee, gittik. Gittik hastaneye gittik.
Ya tamam görüyorum gittiniz ama bir daha gidelim. Böyle olmaz, oturmayalım.
Hayır ant. Dur konuşunca kaburgam acıyor. Doktor dinlenmen lazım dedi. Kaburgalarım ezmiş. Ezilmiş kaburgalarım hep ezilmiş.
Ezilmiş, ezilmiş, ezilmeyen bir yerin kalmamış ki.
Aa, evet.
Evet evet doktor şey dedi, aşk dedi, her şeyi ezip geçer dedi.
Tüh.
Niye öyle dedi ki? Doktor öyle dedi.
Ya.
Aa, evet, evet Ada. Doktoru dinlemek lazım. Doktoru dinlemek lazım Ada.
Ee, bence öpünce de geçer de siz bilirsiniz tabii.
Aa, doğru, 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 doğru tabii tabii.
Yok yok yok. Ben biliyorum neyin iyi geleceğini. Ben şimdi sana kemik suyunu bir çorba yaparım. E, ıspanak yaparım. Hu humus. Humus. En iyisi humus yapmak. Soya falan da mı alsam?
Ay kızım ne yapacaksın? Öldüreceksin mi adamı ya? Kemik suyuna çorba yeter yani yeter.
Hey şimdi magnezyum, kalsiyum, magnezyum, fosfor.
Aa! Aa!
Fosfor lazım. Fosfor en iyisi balık. Balıkta fosfor gayet balıkta mevcut. Ee, şey yapayım. Tamam ben bakayım somon.
Somonda fosfor oh. Had safhada. Gideyim buzlukta somon var mı bakayım. Dur çekil.
Hadi gidin, siz de gidin artık hadi.
Ha gidelim mi?
Ya.
Ya yavaş kalksın da anlayacak kız.
Aa.
Bora Bey geçmiş olsun.
Sağ ol Selin. Aa. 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 Sevdiğim.
Ateşin var mı diye bakayım dedim.
Ali. Ali ikna edemedim seni.
Hangi konuda?
Öpünce geçeceği konusunda. İkna olmadın mı?
Ee, çorba. İyi gelir, çorba içelim biz.
Ada. Duymuyorsun beni. Beni hiç duymuyorsun. Kafanın içindeki sesler yüzünden. Teyzenlerin, ailenin yaşadıkları, şu kötü baht. Sustur artık onları.
Yapamam. Bu benim gerçeğim, ısrar etme.
Ada daha ne kadar kaçacaksın benden?
Sen bahtın gerçek olduğuna inanana kadar.
Ben bahtın gerçek olduğuna asla inanmayacağım. Asla.
Bu başına gelenler ne o zaman? Yangın, havuz, hırsız, şu halin. Bunlar tesadüf müydü Bora?
Ada seninle olaysız bir günüm bile geçmiyor ki benim. Benim normalim bu artık. Benim seninle her günüm tuhaf. Ada. Yani sen boşuna uğraşıyorsun. Tamam mı? Boşuna uğraşıyorsun.
Peki, tamam. Tamam, günah benden gitti, tamam. Hadi çorbamızı içiyoruz.
Ada yapma. İşe yaramaz.
Yaramaz. Doğru diyorsun. Soğuyunca işe yaramaz. Hadi iç. İç, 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 iç. Heh.
Ada. Ada. Ada bir şey istemiyorum artık. Gelir misin?
Humus yapıyorum. Bunların hepsi bitecek.
Ada bana bir şeyler yedirerek beni susturamazsın. Tamam mı? Senden asla vazgeçmeyeceğim. Asla.
Kapılma kızım. Kapılma. Hemen yelkenleri indiriyorsun ya. <clears throat> Ama çok tatlı.
Sırtım gerçekten ağrıyor artık.
Hmm. Bak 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 bak.
Oo.
Oo, canım mı acıyor?
Evet. Sen humus getiriyordun, ne oldu?
Humustan çok daha iyi bir fikrim var benim. Tabii. Şimdi senin kaburgaların ezilmiş ya.
Evet, çok ağrıyor.
Ben internette bir video izledim. Kaburgalarına çok iyi gelecek bir masaj öğrendim.
Videoyu izleyerek mi uzmanlaştın? Nereden biliyorsun? Boş ver.
Ben her şeyin uzmanıyımdır Bora Bey. Kalk bakayım sen. Hadi. Kalk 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 kalk.
Aa, hayır Ada, istemiyorum.
Kalkın beni dinleyin Bora Bey.
Ada bak çok ağrıyor, dönmeyeceğim, istemiyorum.
Bora Bey dönün. Dön. Dön arkana dön dön dön. Dön hadi.
Ada dönmeyeceğim.
Yüzüstü dönün. Hadi yüzüstü hadi.
Ada. A, A, Ada bak, sen artık Bora Bey deyince ben bir tedirgin oluyorum, geriliyorum.
Hadi dönün Bora Bey. Ama tedirgin olacak bir şey yok ki, saçmalama hadi. Kalk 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 kalk. Kalk hadi dön. Dön hadi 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 hadi. Ben şimdi sana şifa dağıtacağım vücudunu.
Tamam dur.
Hadi gel. Hadi.
Aa!
Şimdi heh.
Ada!
Şimdi. Heh, ver kollarını.
Aa! Dur.
Kollarımızı şöyle yapalım.
Ni- niye, niye? Aa! Aa, tamam.
İyi mi? İyi geldi mi?
Çok çok.
İyi geldi mi? He?
Ada delirdin mi sen?
He?
Ne yapıyorsun?
Şimdi nefesimizi çekiyoruz içimize. Ben deyince bırakıyorsun tek seferde, tamam mı?
Hayır, yapmayacağım.
Hadi bir, iki, üç, şimdi.
Yapmayacağım. <laughs> Tamam, tamam.
Heh, oldu mu?
Ah, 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 ta- tamam.
İyi misin? İyi misin? Heh.
Ah, ne yapıyorsun Ada, delirdin mi?
Delirdim. Delirdim evet. Ya gelmişsiniz burada vicdanımla oynuyorsunuz ya. Ah, ah, uh, uh yapıyorsunuz. Yok kaburgam ezildi, yok çatladı, yok ayağım, yok bileğim, ah uh. Onlar neydi?
Tamam. Tamam. İyiydim ama şu an sakatlandım sayende. Açıklayacağım.
Açıklayacak bir şey yok. Gördüm seni, turp gibisin.
Ada. Evet, turp gibiyim, hiçbir şeyim yok. Yani kötü baht yüzünden başıma bunlar gelmedi yani. Ada, baht falan umurumda değil. Ben her şeyi senin ayarladığını biliyorum.
Aa, üstüme iyilik sağlık. Ben ne günahım alınıyor şu an.
Ada. Ada diyorum.
Hırsızı ben mi ayarladım? Dayak yemeniz benim suçum mu?
Ada bırak artık bu inadı. Bak arkasında ne var, neden korkuyorsun bilmiyorum ama ben pes etmeyeceğim. Anladın mı? Ben asla pes etmeyeceğim.
Arkasında bir şey yok. Benim sadece kötü bahtım var. Bu. Başka bir şey yok.
Tamam. Gel. Tamam. Israr etmeyeceğim. Ne zaman istersen o zaman anlatırsın. Ne zaman istersen.
Emin misin?
Eminim. Eminim Ada. Yani sen ne zaman anlatmaya hazır olursan ben de seni dinlemeye hazırım Ada.
Ada, sen birini mi bekliyordun?
Yok. Komşu falandır. Ne zamandır gelmiyoruz ya. Bir bakayım.
Ha. Tamam, ben de şu bandajları çıkartayım. Lavabodayım.
Tamam. O yüzünü de sil. Ce- Celal Bey. Celal Bey ne işiniz var sizin burada?
E, telefonları açmıyorsunuz. Ben de kalktım kendim geldim.
Hmm.
Haberler çok önemli. E, içeri buyur etmiyor musunuz?
Ay şu an ev ev çok dağınık. Her yer her yerde çok kötü durumda. Ee, siz beni aşağıda bekleseniz sonra ben size kahve ısmarlasam olur mu?
E, ben aşağıda beklerim de bu dosya beklemez. E, takip süreci sona erdi. Rapor çıktı.
Sevgilim.
Hı?
Kim gelmiş?
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.